Domaniç'in sisli koynuna çöktü bir kara duman. Kaderin okudur gelen, durur o lahzada zaman. Kızıla çaldı toprağı İkizce'nin deresi. Savcı beyim şehit düştü, yürekte derin yeresi. Kükremiş bir aslan gibi daldı küffar safına. Çelik pusatı parlardı, sığmazdı kınlarına. Her vuruşu bir şimşekti, aydınlattı geceyi. Lakin ecel tanımazmış ne yiğidi ne beyi.
Bu başı alacaksın Konur. Karacahisar'ın kapısına, Tekfur'un göreceği yere asacaksın. O Tekfur'a de ki kardeşini aldım. Ardından sıra onda ve o yılan Nikola'da. Bu onlara son uyarım, son merhametimdir. Kapı yanıyor, savunmaya geçin. Çabuk olun, alevler yayılıyor. Destek gönderin. Yüce İsa aşkına. Bu, bu komutan Kalanoz. Kalanoz, kardeşim, bir komutanı değil, Bizans'ın şerefini çiğnedi o Türk. Bu kellesini aldığı benim can paremdir. Osman Kurd'un dişini gösterdi Tekfur. Bu mızrak, gelin ve ölün demektir. Bizi kalesinden çıkarmak, düz ovada avlamak ister. Öfkeyle kalkan. Yakarım, Söğüt'ü de, o kıl çadırlarını da başlarına yıkarım. Andım olsun ki Osman'ın kellesi bu kapıda salınacak. Çalınsın borular. Hünkârım, Karacahisar'dan kara haber vardır. Tekfur ahdü peymanı bozdu. Osman Bey'e pusu kurup Osman Bey'e kılıç çaldılar. Otur sultanım, otur. Bir sınır beyiyle bir tekfurun dalaşı için divanı ayağa kaldırma. Mektup yazarız, yapmayın deriz, olur biter. Hazinede cenge harcanacak altın yok. Yeter! Mektup ha? Kağıt parçasıyla mı koruyacağız devletin izzetini? Karşımızdaki o tekfur sadece Osman'a değil, Selçuklu'nun sancağına kılıç çekmiştir. Sen anlamazsın Naip. Senin tek derdin heybendeki altındır. Lakin bizim derdimiz çiğnenen şerefimizdir. Sözlerine dikkat et Mesut. İlhan Gazanhan. Ben Gazanhan'ın değil, alemlerin Rabbinin huzurunda hesap veririm. Burası Konya. Alaaddin Keykubat'ın makamı. Burada benim hükmüm geçer. Alemşah, Emir Çoban, duyun ve itaat edin. Bu bir fermandır. Emriniz başımızın tacıdır sultanım. Paslı kılıçlar bilensin, atlar nallansın. Karacahisar'ın burçlarına Selçuklu'nun kartalını dikmeye gidiyoruz.
Haydi hemen, hızlı olalım.
Hızlanın beyler, bu mancınıkları yetiştirmek lazım.
Haydi beyler, daha hızlı itin.
Zincirleri gerin, makineyi hareket ettirin.
Hızlanın beyler, bu mancınıkları yetiştirmek lazım.
Çamura saplanıyoruz, tüm gücünüzle yüklenin.
Osman.
Öfken haktır, lakin Karacahisar'ın surları yüksektir, taştandır. Elimizde surları dövecek mancınık yoktur. Kule yıkacak gülle yoktur. Biz at sırtında cenk ederiz, yalın kılıç duvar dibinde ne eyleriz? Mancınığımız yoksa imanımız var ağabey. Güllemiz yoksa o surlara tırmanacak pençelerimiz var. Onlar taşa güvenir, biz ise Allah'a. Akçakoca Gazi, ormandaki en sağlam ağaçlar kesilecek. Bana öyle merdivenler yapacaksınız ki göğe uzanacak. Öyle koçbaşları yontacaksınız ki o demir kapı kağıt gibi yırtılacak.
Emrin olur beyim. En sağlam kütükleri seçerim. Lakin o kapı yağlıdır, ateş atarlar.
Ateşe ateşle karşılık vereceğiz. Keçelere sarılmış yağlı oklar hazırlayın. Biz kapıyı zorlarken okçularımız surdakilerin nefes almasına izin vermeyecek. Başlarını kaldırdıkları an alınlarının ortasına oku yiyecekler.
Evelallah beyim. O kapı kırıldığında bizim karşımıza duracak kimse kalmaz.
Yarın gece değil, hemen şimdi. Düşman bizi yas tutar sanırken biz tepelerine bineceğiz. Hazırlanın. Karacahisar'a düğüne gidiyoruz.
Allah seni korusun.
Korkma. Benim için dua et. Daha sağlam olmalı beyler. Üzerinde on alp varken kırılırsa vebali boynunuzdadır. Beyim, müjdeli haber getirdim. De bakalım yiğidim. Soluğun kesilmiş. Ne haber getirdin? Konya yolu toz dumandır beyim. Uçlarda görülmemiş bir ordu üzerimize gelir. Yoksa o İlhanlı köpeği mi üzerimize ordu saldı? Hayır gelen Sancaki Şerif'tir. Gelen Selçukludur. Sultan Mesut gel. Bizzat ordusunun başında Karacahisar'a yürür. Osman Bey'e söyleyin, yalnız değildir diye haber saldı.
Allah'a hamdolsun. Şükürler olsun.
Demek sultan gelir. Bu cenk artık sadece bir intikam davası değildir Gündüz ağabey. Bu cenk devletin bekası cengidir.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Sadakallahil azim. Rabbimiz buyuruyor ki şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Peki söyleyin bakalım yiğitler, fetih ne demektir?
Düşmanı yenmektir şeyhim. Kaleyi almaktır.
O zaferdir evlat. Fetih ise açmak demektir. Kapalı olanı açmak. Allah'ın güzel isimlerinden biri de El-Fettah'tır. Yani her türlü kapıyı hayrı açan. Osman Bey, şimdi neden cenk eder bilir misiniz? Sadece taş duvarları yıkmak için mi?
Hayır şeyhim. Dedem der ki, kılıç demiri açar, Kur'an ise kalpleri açar. Babam Allah'ın adını o topraklara götürmek için cenk eder.
Haklısın Orhan Bey'im. İslam'da fetih toprakları değil, gönülleri İslam'a açmaktır. Kılıç sadece engelleri kaldırır. Şimdi ellerimizi açalım. Babalarınız, ağabeyleriniz Karacahisar önlerinde El-Fettah isminin tecellisini bekler.